Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doruk arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte evimize kaldığımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu evimize. Yine aynı şekilde bayağı, bayağı bir yerlere atlatacağım arkadaşlar. Bu arada bir şey yapacağım ben. Evet arkadaşlar, zemini huş tahtadan yapıyoruz. Şu tahtadan. Beyaz olanların tahtasından. Sonra içeriye doğru bakan basınç plakları koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar ne yaptığımızı unuttum, hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, hatırladım. Şimdi arkadaşlar bu köşeden 1 2, bu köşeden 1 2, bu köşeden 1 2, bu köşeden de 1 2. Işık taşı nerede cam? Allah cam. Nerede? Ya. Önce bir hepsine ışık taşı yerleştireyim. Sonra cam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tane merdiven alıyoruz. Şuradan hemen bir şöyle merdiven alalım, kapı yerine koyalım. Sonra arkadaşlar merdivenden 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 diyoruz ve 6'da duruyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir şey daha alacağız. Yani şöyle bir şuraya koy. Şu basamaktan alacağız. Şimdi arkadaşlar şu basamak şöyle şöyle böyle böyle böyle. Pardon arkadaşlar, bundan önce bir şey yapıyorduk. Tahta. Şu tahta ama normal. Şunun yerine at. Ve çık. Tamam. Şöyle değil de buraya tahta, sonra şöyle şöyle. Pardon arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Böyle merdiven olacak işte buradan. Bu merdiven de buraya çıkması lazım. Bu merdiveni bir kırayım hemen. Tamamdır. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. 3 4'e kadar gidiyoruz. 4'e geldikten sonra, ay 4 değil. 5'e kadar gidiyoruz ve 5'in çaprazından da şöyle bir tahta koyuyoruz. Ve bırakıyoruz ve sonradan da basamağı koymuşum. Tahta geliştirmesi kalmadı ama ben yine de koydum artık. Sonra arkadaşlar sonra bir dakika. Şunu kır. Şöyle koyacağım. Böyle kıracağım. Kırdıktan sonra da böyle yapıyoruz. Çıkılıyorsa tamam, sorun yok. Şöyle şöyle arkadaşlar. Sonra böyle böyle, ya bir dakika. Şöyle şöyle böyle. Sonra bir dakika. Şöyle mi de? Evet, böyle. Sonra bir dakika arkadaşlar. Bilmiyorum. Çünkü merdivenleri yaparken ben çok fazla, tamam böyle. Yani arkadaşlar şuradaki merdivene gelmemesi gerekiyor. Bir tane daha gidiyoruz. Şuradan. Ve sonra arkadaşlar şu şöyle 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 sonra böyle, dur, böyle arkadaşlar, sonra böyle böyle yapıyoruz ve buradaki merdivenimiz de bitiyor. Neden buraya ben merdiven koydum? Çünkü arkadaşlar çıkması uzun süre diye buraya çıkıyor. Direkt buradan da buraya çıkıyor. Sonra arkadaşlar kuvars merdivenimizi alıyoruz. Şuraya koyuyoruz ve buraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam buraya geçiş yolumuz oluyor. Böyle mal gibi atlayabilir. Şimdi arkadaşlar kuvars bloğumuzu alıyoruz. Şuradan iki blok boşluk bırakarak ta şuraya kadar, tam buraya kadar 3 blokla gidiyoruz.
Burayı sizin iyi bilmeniz gerekiyor. Burası zor bir yer. Böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şunu iki blok çıkıyoruz. Merdivenimizden şöyle bir blok kapıyoruz. Kapattıktan sonra arkadaşlar şöyle güvenliği sağlamak için arkadaşlar şu an böyle yapıyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Sonra buradan böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar artık güvenlik sağlama alınıyor. Buradaki boşluklara da dolduruyoruz ama arkadaşlar, ama burası, bak burayı doldurmuyoruz. Burada iki blokluk olacak, yani adam atlasın diye böyle boşluk olması lazım. Öyle olmazsa sıkıntı olur. Evet. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra da bunun üstü kapanmış oluyor artık. Bitti. Buradaki üst. Sonra arkadaşlar bunun üstüne hiç durmadan aynı şekilde, yani aynı şekilde değil de full kapatıyoruz. Hiç boşluk kalmayacak hiçbir şekilde bence. Arkadaşlar şu anda burası çok karanlık oldu. Ben hemen rastgele bir yere ışık taşı koyuyorum. Rastgele tam buraya koydum. Buraya kırıp buraya bir ışık taşı. Lan ben nereye? Bakın arkadaşlar buraya ışık taşı tabii ki, oraya değil. Sonra buraya ışık taşı koyuyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya ışık taşı koyuyoruz. Sonra buraya ışık taşı koyuyoruz. Buraya ışık taşı koyuyoruz. Ve buraya ışık taşı koyuyoruz. Sonra arkadaşlar burası da daha bitmedi ışık taşı yerlerinden. Şöyle şöyle. Yani buradan iki blok şekilde geliyoruz. İki blokluk kırıyoruz. Üçü üçlük bir alan olacak. Ve buraları da ışık taşı design ediyoruz. Aa arkadaşlar dur dur dur. Bence şurayı da ışık taşı koyalım. Burası da aydınlansın. Evet.
Arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Buradan bir blok boşluk bırakıyoruz. Dur. Bu şekilde merdiven değil. Bu şekilde merdiven koyuyoruz. Sonra buraya da bir blokluk boşluk yapıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya full yapıyoruz. Sonra arkadaşlar yine bir blok boşluk bırakıp böyle yapıyoruz. Sonra yine bir blok boşlukluk yapıp böyle böyle yapıyoruz. Buraya da kvarts blok koyup.